Merhabalar. Yeniden bir mini video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Güzel geçiyor mu günleriniz? Şöyle hemen sizinle paylaşmak istediğim bir videom vardı. Ee, bileklik yapıyorum. Dayanamadım gene. Sizinle de paylaşmak istedim. Minik çiçekler. Bugünlerde çiçekleri çok seviyorum. Neden bilemiyorum ama başlangıcını yaptım. Gördüğünüz gibi. Ee, orada sekiz tane, dokuzuncu boncuğu da aldım. Hatta dokuz tane boncuk alıp birbirinin içinden geçirerek düğümledim. Daha sonraki aşamayı şimdi size birlikte göstereceğim. Ee, çiçek kısmında yedi, önce şu başıncı da anlatayım önce, böyle ortadan gibi olmasın size. Şu başını geçirdikten sonra hemen şurada gördüğünüz gibi, e, bir tane kahverengi boncuk aldım. Bir tane çiçek yapacağım boncuğu aldım. Bir tane de yine tekrar kahverengi boncuk aldım ve ortaladığım boncuktan içinden geçtim. Ve en son çiçek yapacağım boncuktan çıktım. Bir tanesi yani boncuğun burada. Sonra yedi tane daha çiçek rengi boncuktan takıyorum. Şu anda taktım. En sonda gördüğünüz gibi. Şurada taktım. Evet. Şimdi taktıktan sonra el tersini çeviriyoruz şu şekilde. dört tane boncuktan geçiyoruz. Sırayla dört boncuktan geçiyoruz. Şu da dördüncüsü. Dördüncüsünden sonra şimdi bahsettiğim kahverengi. Sıradaki çiçeğim benim, e, böyle açık mürdüm, çok açık mürdüm. Sonra tekrar kahverengi. Kahverengileri dilerseniz yeşilde yapabilirsiniz, yaprak gibi düşünerek de. Ben kahverengi yapmayı tercih ettim. Tekrar ipin çıkış yönüne tekrardan iğneyi takıyoruz. Bu şekilde çıkartıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi yeni çiçek için başladı ama çiçeğimizin ortasında beyaz bir bölümü var. Onu yapabilmek için şimdi buradan beyazımızı alıyoruz ve ipin çıktığı yönün çaprazına, tam karşısındakinden, şu ilk ortadaki girdiğimiz boncuktan tekrar geri dönüyoruz şu şekilde. Evet, şu şekilde geri dönüyoruz. Eğer ki sizin iğnenizde kayarsa benim gibi pensenizi kullanarak yardım alabilirsiniz. Ve bu şekilde çiçeğimizin ortasına yerleştiriyoruz. Şimdi tekrar çeviriyoruz elimizi şu şekilde ve diğer üç boncuktan geçiyoruz.
Üçüncü boncuktan ve dördüncü boncuktan da geçiyoruz. Geri döneceğiz çünkü. Tek tek geçelim. Bazen sıkışabiliyor üst üste geçişler olduğu zaman. Şimdi tekrar şu boncuğumuzdan da geçiyoruz. Ortaladığımızdan da. Yine destek alıyorum ensemden. Karga burnumdan daha doğrusu. Şu şekilde. Şimdi tekrar çeviriyorum elimden. Hep yön değiştiriyoruz. İpimizi kolay ilerletmek için kahverengiden ve çiçek rengi boncuktan geçiyorum. Şimdi aynı işlemi bu renk için yapacağım. Bir tanesi gördüğünüz gibi burada var. yedi tane daha alıyorum. Toplamda sekiz olacak. üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar ipin çıkış yönünde gördüğünüz gibi ipin çıkış yönünde takıyorum. Ve şu andaki gördüğünüz minik daireyi elde ettim. Şimdi dört boncuktan geçiyorum. Hep ipi elimizdekini hep yön değiştiriyoruz bu şekilde sararak da. Sağdan sola ipimiz çıktı. Evet, ipimi tekrar taktım bu arada. Gördüğünüz gibi dört tane boncuktan, evet şöyle göstereyim. dört tane boncuktan geçtim. Net mi? Evet. Şimdi o, e, tepesindeki noktayı yapabilmek adına önce beyaz ortasını yerleştireceğim. Şu şekilde beyazı alıyorum ve çıktığı yön yukarıya ya. Ben ilk ortadaki şuradaki başlangıçtaki ilk boncuğumda aşağıya doğru takıyorum. Yani çaprazlayarak takıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde oluştu. Tekrar ipin çıktığı yönden tekrar dört boncuk yukarı gidiyorum. Evet, şimdi diğer renge geçmeden önce siyah, diğer rengi alıyorum. Ee, böyle eflatun mavisi ve tekrar siyah. Gördüğünüz gibi bu şekilde aldım. Ve şimdi ipin çıktığı yönde tekrardan, yani taktığım zaman bir tanesi alttaki kahverenginin ortasında olacak çiçeğin boncuğunun. Bir tanesi üstteki iki kahverenginin ortasında olacak. Üç, yanlarda da üçer tane boncuk kalmış olacak. Bu şekilde takıyorum. Ve tekrar elimdekini çeviriyorum bu şekilde. Kahverengiden geçiyorum. Ve bir eflatun boncuktan geçiyorum. Sıra geldi bir yeni renk boncuğu daha yapmaya. Bir tane daha yapalım, pekiştirelim. Boncuğumuzun biri burada. Şimdi yedi tane daha boncuk alıyoruz. üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine aldıktan sonra boncuğumuza ipin çıktığı yönde aynı şekilde takıyoruz. Şu şekilde görüyorsunuz. İpin çıktığı yönde takıyoruz.
Gördüğünüz gibi hemen elimizi çeviriyoruz bu şekilde. Çevirdikten sonra buradan dört tane boncuk geçeceğiz. Şöyle üç tane bir geçiyorum. Bir tane daha geçeceğiz ve dördüncü geçişimizi tamamlayacağız. Evet. Şimdi orta göbeğini yapmak için beyaz boncuk alıyorum bir tane. Ben beyaz tercih ettim. Siz sarı da tercih edebilirsiniz. İpin çıktığı yönden çaprazlayacağım. Tam ters yönünde şu şekilde. İp bana doğru aşağıda şu anda. Ben yukarıdan doğru takacağım. Yukarıdan aşağıya takacağım. Hemen destek alalım. Takıyoruz. Ve gördüğünüz gibi çiçeğimizi oluşturuyoruz. Şimdi tekrar dört tane boncuk geçiyorum. İçten tekrar hem sağlamlaşmış oluyor. Bunu yaparken daha tok duruyor. Hem de iplerimizi kolaylıkla hareket ettirebiliyoruz şimdi. Şimdi yeni boncuğa geçeceğim. Yeni boncuğa geçmek için de kahverengi, yeni çiçek rengim. Dilerseniz aynı renkte yapabilirsiniz. Hep farklı renk yapmanız da gerekmiyor. Veya rengarenk de yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış şu şekilde. Evet. Netleşiyor değil mi? Evet. Heh, şöyle netleşti. Tekrar ne yapıyoruz? İpin çıktığı yönde başardık. Evet. Şöyle takıyoruz. Pardon, düşürmüşüz boncuklarımızı. Bir daha deneyeceğiz bu işi. Geriye gidelim en güzeli biz. Geriye gidiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bir tanesi var burada. Gösterirken düşürmüşüm sizden o sırada. İpim kısaldı çünkü iyice, o yüzden tekrar ip değişikliği yapacağız. Tekrar aldım. Biri zaten buradaydı. Bir, bir renk çiçeğim, bir de kahverengi tekrar aldım. Ve aynı şekilde ipin çıktığı yönden tekrar geçiyorum. Şu şekilde ortaladım. Yine çeviriyorum elimde. Ve bir kahverengiden ve bir çiçek renginden çıkıyorum. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde devam edecek ve bilekliğimiz şu şekilde göstereyim size. Bileğinize şık bir bileklik olacak. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.